Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün o kadar çok lezzetli ve de sağlıklı bir yemek tarifi paylaştım ki eminim deneyenler çok beğenecek. Diyet yapan izleyicilerim ve sağlığına önem veren izleyicilerim bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilir. Eminim bir ömür yapacağınız bir tarif olacaktır. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle yeşil mercimekleri ıslatmam gerekiyor. Bunun için güzelce bol suda birkaç defa yıkadıktan sonra üzerine soğuk su ilavesi yaptım ve bir kenara aldım. Burada toplamda bir kilogram kabak var. Kabakları şimdi doğrayacağım. Biraz sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. Lütfen çok daha fazla büyük doğramayalım. Benim verdiğim boyutlarda doğramanızı önemli tavsiye ediyorum. Eğer isterseniz yeşil mercimeği akşamdan da ıslayabilirsiniz. Sabahtan ıslayabilirsiniz veya birkaç saat öncesinden de ıslayabilirsiniz. Benim hiç vaktim yok, ıslayamam diyorsanız da eğer doğrudan yemeğin içerisine ilave edebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi detaylı bir şekilde göstermek istedim. Aynen bu boyutta doğramanızı önemli tavsiye ediyorum. Daha fazla büyük olmasın. Bu boyut çok idealdir. Müthiş bir lezzet tadacaksınız. Gerçekten de çok lezzetli bir ana yemek tarifidir. Zaten birkaç defa yaptıktan sonra, alıştıktan sonra her zaman yapmak isteyeceksiniz. Belki ilk defa tadanlar e, e, sevmeyebilir ama gerçekten de lütfen vazgeçmeyin. Çok sağlıklı bir ana yemek, doyurucu bir ana yemek ve yanına da hiçbir şeye gerek yok. Diyet yapan izleyicilerim, vegan izleyicilerim ve vejetaryen izleyicilerim için mükemmel bir ana yemek tarifidir. Doğramış olduğum kabakların üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım ve yaklaşık olarak beş on dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından hemen yemek yapımına başlayacağım. Ve hemen yemek yapımına başlıyorum. Bir tencereye bir yemek kaşığı domates salçası ve çeyrek bardaktan birazcık fazla ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Yüksek ateşte sürekli karıştırarak hemen salçayı kavuracağım. Ardından da kabakları ilave edeceğim.
Salçalar yüksek ateşte kavrulduktan sonra hemen doğramış olduğum kabakları ilave ettim. Kabakları tuzladığım için birazcık sulanmıştı. Bu da bizim işimize yarayacak tabii ki de. Bu yüzden tuzladım. Hemen tencereye ilave ettim ve karıştırıyorum. Yaklaşık olarak beş dakika boyunca bu kabakları kavuracağım. Kabaklar kavrulurken ben de hemen üç dört saat öncesinde ıslamış olduğum yeşil mercimekleri hemen süzüp biraz sonra yemeğin içerisine ilave edeceğim. Kabaklar yaklaşık olarak beş dakika boyunca kavruldu ve şimdi hemen ıslatmış olduğum yeşil mercimekleri tencerenin içerisine ilave ediyorum. Yeşil mercimekleri ilave ettikten sonra yaklaşık olarak iki üç dakika boyunca güzelce kavurdum. Ardından da hemen olmazsa olmazı kuru nanesini ilave ettim. Toplamda iki çay kaşığı dolusu kadar nane ilavesi yaptım. Bir tane küçük boy domates ilavesi yaptım. Eğer evinizde yoksa kullanmayabilirsiniz ama mutlaka küçük küçük doğramanızı önemli tavsiye ediyorum. Ve şimdi hemen sarımsakları ilave ediyorum. Toplamda dört beş diş sarımsak kullandım. Hemen sarımsakları bir bıçak yardımıyla bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Gerekli olan bütün malzemeleri ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ardından da hemen kaynar suyunu ilave edeceğim. Ve tencerenin hemen ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte pişireceğim. Çok fazla yemeğin kapağını açıp da karıştırmanıza gerek yok. Bir iki defa karıştırmanız yeterli olacaktır. Kısık ateşte yaklaşık olarak elli elli beş dakikanın içerisinde pişecektir. Zaten yeşil mercimekler piştiyse yemek de pişmiş demektir. Yemek pişerken ben de şimdi hemen bu yemeğin olmazsa olmazı limonunu hazırlıyorum. Toplamda ben bir tane limon kullandım ama bu yemek için normal şartlarda yarım limon yeterli olacaktır. Ama biz çok alışkın olduğumuz için ve çok sevdiğimiz için bol limonlu hazırlıyorum. İlk defa deneyenler için yarım limon yeterli olacaktır.
Şimdi hemen yemeği kontrol ediyorum. Aradan toplamda elli dakika geçti. Kısık ateşte yemeğimi ben pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla karıştırmadığım için yeşil mercimekler de dağılmadı. Tam istediğim gibi oldu. İndirmeye beş dakika kala da hemen sıkmış olduğum limonu içerisine ilave edeceğim. Yani limonu indirmeye beş dakika kala mutlaka ilave etmemiz gerekiyor. beş dakika daha kaynatacağım. Ardından hemen ocağın altını kapatacağım. Ve artık yemeğimiz hazır. Yeşil mercimekli ekşili kabak yemeği ismi. Daha önce de belirttiğim gibi çok lezzetli, sağlıklı bir ana yemek tarifidir. Ve bol ekşili yaptım. Nanesi de bol. Ee, eminim siz çok seveceksiniz ve her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Şunu da belirtmek isterim ki bu yemeği ben ilk defa Mersin'de tatmıştım. Ancak Adana'ya ait bir yemek olduğunu da öğrenmiştim. Keşfettiğim günden beri sıklıkla yapmış olduğum bir ana yemek tarifidir. Hatta şöyle de söyleyebilirim, etten daha da lezzetli. Bu yemek ertesi güne kalırsa, e, lezzetini kesinlikle koruyacaktır. Hatta lezzetini de artıracaktır. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu yemek tarifi videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.